Herkese merhabalar. Sır içinde gizli kanalıma abone olun. Birlikte hakikat sırrının yolcusu olalım. İnsan ağladığında neden tüm bedeni rahatlar? İşte cevabı. Ağlamak bilimsel ve manevi açıdan negatif enerjiyi atmanın en doğal yollarından biridir. Hem beden hem ruh üzerinde güçlü bir temizlenme etkisi vardır. Aşağıda nedenini net bir şekilde anlatayım. Bilimsel olarak, gözyaşında stres hormonları atılır. Duygusal ağlama sırasında gözyaşlarında şu maddeler bulunur: Kortizol, stres hormonu, adrenalin, toksik stres maddeleri. Bu nedenle kişi ağladıktan sonra rahatlama, gevşeme, sakinlik hisseder. Vücut gerçekten de bir yük boşaltır. Sinir sistemi gevşer. Ağlamak parasempatik sinir sistemini aktif eder, sakinleştiren sistem. Nabzı düzenler, kas gerginliğini azaltır. Bu yüzden rahatladım hissi fiziksel olarak gerçektir. Enerji düzeyinde duygusal blokaj çözülür. Tasavvuf, kadim bilgiler ve enerji çalışmalarında ağlama şunları yapar. Kalp çakrasındaki sıkışmayı açar, bastırılmış duygu enerjisini çözer, içte biriken ağırlığı dışarı çıkarır, ruhun titreşimini yükseltir. Ağlamak kalbin arınma kapısı gibidir. Manevi olarak kalbi yumuşatır. Ağlamak İslam tasavvufunda da tezkiye yani arınma olarak geçen bir süreçtir. Kalbi temizler, nefsi yumuşatır, içten gelen bağ, dua ve teslimiyeti güçlendirir. Bu yüzden ağlayan kalp kir tutmaz denir. Evet, insan ağladığında negatif enerjiyi hem bedensel hem ruhsal olarak atar.